Konsol oyun Taner'in bir canlı yayını mı bassak? Dur bakayım. Ne diyorsun?
Biraz indireceğim.
Şey yapalım.
Kapıyı kilitleyeceğim.
Bize o
Çünkü ben severim konsol oyun Taner'i yani.
Aynen o benim, evet öyle.
bize oyun önersin.
Evet, konsol oyunun ta- Taner'in canlı yayınına baskın yapıyoruz arkadaşlar. Ama sakın <laughs> sabote etmeyin adamın yayınını yani.
Yıllar önce
Tabii.
Mert Hoca'dan selam götürün sadece bizden.
öyle bir yayın
Konsol oyun Taner.
Ya bir kilit bir cümle bulup onu söylesinler.
sana ne kadar?
O daha önemli. Şimdi selamünaleyküm yazınca herkese selam.
Mert Hoca'dan selamlar diyecek abi. Konsol oyun Taner'den Taner'e e, baskın yapıyoruz. üç yüz elli yedi kişi izliyor şu anda yayınını. Yalnız hayatımda gördüğüm en güzel sakal olabilir bu yani. Onu söyleyeyim.
Tabii.
Yani mü- mükemmel bir sakal yani.
Berk Tunç. Şu içerisinde
Hocam abone olamayınca yazamıyoruz. O, olun o zaman.
<laughs> O, o çıkmaza düşmüş. Olun, yazın, çıkın.
yüz seksen bire kadar e, maalesef çok kötü yorum alınca gidip bir daha oynadım.
<laughs> Bu neden?
Ben betası oynadım. Alfa'sı oynadım bir de. Ondan sonra
on iki saat daha fazla abonelik şartı istiyor.
Ha.
Abi sen de ne yaptın yani? <laughs> Yani böyle bir şey olabilir mi ya?
Alt tarafı merhaba diyeceğim.
Aynen, alt tarafı merhaba diyeceğiz. Taner abi sana bir baskın falan yapmıyoruz ya.